Ona gidip ismini sordum, sonra portakal gibi soydum. Oh. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, dale.
Ayık ol, kazılan mezarlar çok.
Tek başıma oynayacağım dedim.
Herkes kendi kapısının önünü temizlesin. Herkes işine baksın. Bizim hocamızla ilgili konuşmalara gitmesin. Melek yüzlü görünüyorlar. Her zamanki halleri. Oralara girersek onlar mahcup olurlar.
Yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Belli kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim.
Orada bir tane oyuncu var. Mert demek dilimin varmadığı bir isim.
Mert Hakan Yandaş dediğimde ay, aklınıza ilk gelen kelime ne oluyor?
Namert.
Oradan biri soru soruyor. Diyor ki Mert Hakan için ne dersiniz diyor. Namert diyor. Terbiyesiz herif. Niye namert? Sana gelmediği için mi namert? Yoksa sen misin namert?
Mert Hakan provokatör diyen sensin.
Sen Erdem Timur'un yerini doldurmak için bu işlerle mi böyle gündeme gelmeye çalışıyorsun? Mertlik sana mı kalmış da sen Mert Hakan'a namert diyorsun?
Tek başıma oynayacağım dedim.
Terör örgütü üyesi Hakan Şükür bana sallamış. Demek ki doğru yoldayım, Allah razı olsun. Bu işleri, ne işleri olduğunu, arkadan dolanmayı, her şeyi, bugünkü senaryoları çok iyi yapıyorsunuz. Ama böyle karakterli takım olduğunda da buradaki bütün organizasyonu bozmak zorunda kalıyorsunuz. Takım arkadaşlarımızla, camiamızla gurur duyuyorum.
Tek başıma oynayacağım dedim. Tek başıma oynayacağım.
Mert Hakan'ın şutu ve top ağlarda gol!
Ben senin kimsen miyim? Düşman mıyım, el miyim? Ben senin kimsen miyim? Düşman mıyım, el miyim?
Alıyoruz markaları on binlere, kim doğru kim yanlış dinlemem. Eskiden biriydim emniyetten imlenen, şimdi oldum milyonlar dinlenen.
Tek başıma oynayacağım
Değilsin Robin Hood, önce hayatını kurtar. İstanbul çok büyük şehir ve kurtlar. Söyle eğer bir çözüm bulursan, hayatımızda ses yok huzurdan.
Illegal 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 şarkılar çalar dale don dale.
Bakarsın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya, Calvin Klein don hep. Manita Latin saçı platin, gel beni kontrol et.
Ona gidip ismini sordum, sonra portakal gibi soydum. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale. Tek başıma oynayacağım dedim onlarla. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, dale, dale. Dilin dağ gibi mankenler.
Ver bakayım Akko.
Kafadan kontak, parlayan Nike. Kontak sarman, ben değil Mike. Sen değil hype lan, sokaklar fight. Pump action, lever, shotgun type. Hip hop der ki dik dur, garibi ezme.
Devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. He, yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Belli kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok, söyle de yapmaya devam edeyim. He, yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Belli kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim.
Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Oyun dünyanın karasına renk. Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada. Hızımıza denk yok, başınıza dert. Hepinizi görüyorum yukarıdan et.
Ama beni pes ettiremediniz. Ben asla da pes etmeyeceğim. Karşılık vermeyin lütfen. Çünkü soru sordunuz, ben cevap veriyorum. Karşılık. Bu işleri, ne işleri olduğunu, arkadan dolanmayı, her şeyi, bugünkü senaryoları çok iyi yapıyorsunuz. Terör örgütü üyesi Hakan Şükür bana sallamış. Demek ki doğru yoldayım, Allah razı olsun.
Tek başıma oynayacağım. Tek başıma oynayacağım dedim. Tek başıma oynayacağım.
Herkes kendi kapısının önünü temizlesin. Herkes işine baksın. Bizim hocamızla ilgili konuşmalara gitmesin. Oralara girersek onlar mahcup olurlar.
Burası doğru.
Mert Hakan cahil, cahil, cüleha, cüreha bir çocuk yani. Ben tanıyorum bunları.
Olsun. Çok mutluyuz. Terör örgütü üyesi Hakan Şükür bana sallamış. Demek ki doğru yoldayım, Allah razı olsun.
Tek başıma oynayacağım benim.
Ya da kaç. Seni bulamaz, seni göremez. Sanıyor musun öyle değil ama yine bak. Seni duyamaz, seni sezemez. Biliyor musun öyle değil ama yine bak. Geri gelinir, yine delirir.
Aslında bütün sezonun senaryosunu seyrettim.
İçimizde bu düşlerin yenileri bak. Kimi delirir, kimi sevinir, kimi debelenir ama yine çare bulamaz. Ölüm orada, ölüm burada. Ediyor yine gözünüze baka baka dans. Ölüm şurada, ölüm duramaz. Geliyor yine peşinize koşa koşa kaç.
Dur ne zannettin seni ben değil Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale, düştük ne hale hale. Başa bin bela geldi geldi sen gelmedin halen halen.
Sonra alışık olduğumuz on kişi kalma e, serüveni başladı. Ama on kişi kalınca burada galip gelmeye zaten alışkınız. Herkes biliyor.
Tişört E A yedi, yanımda E R A yedi. Sorun yok, kayacağız iki kelam edip. Hatun Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona yedi. uh. Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Pis senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim eve geçip sen.
Portakal gibi soydum. Dale, dale, don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, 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 don, dale, dale, dale. Dilin gibi mankenler, only tek ve köy madenler. Rotamız bu yaz Maldivler, benim ekibim sanki Babiller.
Şişe şişe belveder demem el alem ne der yine bir ben vurdum işte sormadan neden.